Merhaba, bugün Missha'nın Juicy Pang'lerinden, bu allıklarından, oje gibi olanlarından iki rengini deniyorum. 2 saat önce, 2,5 saat kadar önce ben yüzüme uyguladım. Şimdi sol taraftaki pk02, şöyle 2-3 pıt. Sağ taraftaki cr02 olan 1-2 pıt da buna. 2 saat içinde benim cildim ancak bu kadar emdi. Şimdi böyle birer pıt daha yapıp dağılımını görelim. Bu benim. Bu taraftaki de zaten kızımın, Şimal'in. <laughs> O daha doğal duruyor. Benim tenime daha güzel oldu. Bu da genç kızlara böyle daha sanki beyaz, daha açık tenlere daha hoş duracak gibi bir renk. Önerdiğiniz başka renkler varsa